Değerli seyircilerimiz, bir değerli sanatçı arkadaşımızı Sadri Alışık'ı ele geçirince bırakmadık ve bir kez daha karşınıza getirdik. Sadri Alışık çok yönlü bir sanatçıdır. Bildiğim kadarıyla akademiden kalma bir kere ressamlığı var.
Evet, resim bölümünden. Fakat uzun yıllar sinemadaki meşguliyet dolayısıyla resim yapamamıştım. Son 1-2 yıldır ürettim.
Yeniden
Evet ve bu arada da bir sergi açmayı, sergilemeyi düşünüyorum.
düşünüyoruz.
Düşünüyorum ve yapamadığım zaman filmlerde oynayacağım tiplerin krokilerini çizmekle yetinirdim. Yani mesela biraz evvel izlenen Paydos'taki tipi bana rejisör Ülkü Erakalın sorduğunda nasıl düşünüyorsun diye hemen çizerek işte bu tipi dedim ki o aynı çizdiğim idi.
Şöyle bir tip. Evet. Onun dışında şiir, şairlik, ilham.
Evet, evet 61 yılından beri kendi kendime şiir yazmaya çalışıyorum.
Hatta Cevdet Çağla Üstad'ın bestelediği bir şiir de vardır.
Evet, evet, evet.
Sadri Alışık'ın bir şiiri Cevdet Çağla tarafından bestelenmişti. O şiiri dinlesek.
Hatırlamaya çalışayım şöyle. İçimde bir yağmur sonbahardan çalınmış. Birkaç Eylül, bir de sen senelerin ardında. Tarabya'da bir santur nihavente gömülmüş. Ümitlerim küçülür saçlarımın kırında. Birkaç yağmur, bir de sen senelerin ardında. Bu Hicaz bestelenmiştir.
Evet.
Zirgüleli Hicaz zannediyorum. Meyanı.
Şimdi biz çok böyle bir romantik havaya girdik.
Evet.
Gene <laughs> az önce söylediğin gibi ne kadar eskiler giderse gitsin, geçerse geçsin silinmiyor.
Pardon. Hayır.
Silinmesini istemiyoruz.
Hayır, hayır.
Örneğin bir Turist Ömer.
Ah.
Turist Ömer tipi nasıl doğdu ya da nasıl ilham geldi diye sorsam.
Turist Ömer tipi çok uzun onu anlatması ama şöyle bir şey oldu. Bir gün çok canımın sıkkın olduğu bir gündü. Daha doğrusu karıma doğum günü hediyesi alacaktım.
Ekonomik durumum biraz kısıtlıydı. Yazıhanelerden hakkım olan parayı almaya gidiyordum ama endişeliydim. Bir dolmuşa bindim. Tanınmaktan da rahatsız oluyordum. Şoförün arkasında oturdum. Bekliyordum dolmasını. Fakat şoför sakallı ve bereli bir tipte bir adamdı. Doldu araba. Fakat en son giren, ki kendi tabiri odur, kırk ayak bir adamdı. Genç, delikanlı bir çocuk işte daha girer girmez göz göze geldik. Sadri abi merhaba, ne haber dedi. Ben tanımam istediğim için benzettin kardeşim, yanlış dedim ya. Olur mu ya, dün akşam dedi bahçe sinemasından adamın filmini seyrettik icabında ya, bize yapma falan. Yok dedim, değilim kardeşim dedim. Ve yol boyu bu sürdü sürdü sürdü. Şoförün de rahatsız olduğunu hissediyorum ama bu arada. En sonunda ikimiz kalmıştık zaten müşteri olarak.
Herkes indi arabada.
Herkes indi. Giderken eyvallah Sadri abi dedi. Yani dedi geçen akşam bize ah bize dedi yedin gene bizi dedi filan. Of kardeşim dedim. Bu sırada şoför müdahale etti. Dedi ki ya şuraya bakın beyefendi dedi. Yani ne biçim münasebetsiz insanlar var dedi. Ya seni benzete benzete artiste benzetiyor. Bir adama benzetse ya biraz. <laughs>
Evet,
Ve o bana ilham verdi. Sonra Hulki Saner'le beraber bir rahmetli Ayhan Işık'ın oynadığı bir filmde bu tip gerekiyordu. Böyle bir tip gerekiyordu. İkimiz, ben bunu anlatmıştım. Daha detaya et dedi. Yaptık ve Turist Ömer öyle doğdu.
Turist Ömer doğdu.
Doğdu.
Hem de o şakayla karışık Sadri Alışık döneminde şarkısıyla.
O, evet.
Şimdi zannederim seyircilerimiz ekran başında, konuklarımız stüdyoda. Turist Ömer'i yakalamışken Turist Ömer'in şarkısını ondan dinlemek isterler. Ne dersiniz? Evet.
Aman ey, Turist Ömer derler benim adıma adıma, pişman olur bakmayanlar tadıma, aman ey. Sabahları bir kadeh, akşamları beş kadeh, neşemi de bulunca dalgama da bakarım, aman ey. Aman hey, helal diyordu.
Öyle diyor. Sağ ol. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim.
Kendi imkanlarım müsaade etmediği için gidemezdim. Fakat başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve eşleri ve bütün devlet büyüklerinin devletin katkısıyla bu gerçekleşiyor. Hepsine minnet ve şükranlarımı arz ederim.
İnşallah hayırlı bir sonuç alırsam, ki umudumuz o, dönüşte çok ara verdiğim mesleğimi sinemaya da kavuşmuş olacağım. Bu arada tabii bana yıllar yılı destek olmuş, kendileriyle iç içe olmuş olduğumuz o muhteşem seyircimin katkılarını bekliyorum, dualarını bekliyorum. Onlardan eminim zaten. Onlara da çok güveniyorum. Hepsine şimdiden teşekkür ederim.